Ramazan'da temizlik yaparken halı kilim silkelediğimizde çıkan tozları istemsizce teneffüs, et, teneffüs etsek ve bu tozlar burnumuza girse veya ağzımıza girse bunlar orucumuzu bozar mı?
Evet. Yok, yani bunlar orucu bozan durumlar değildir.
Hı hı.
Ee, bahsettiğiniz şey zaten itirazı mümkün olmayan, yani her bir ortamda toz vardır ve illaki o tozların bir kısmı insanın e, cevfine kaçma ihtimali vardır. La yükellifullahu nefsen illa vusaha.
Hı hı.
Mevla kimsenin vusundan fazlasını yüklemeyecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir e, toz teneffüs etmiş olması bu insanın orucunu bozar demeyi gerekli kılmaz.
Hı hı. Hocam peki yemek pişiren hanımların bilerek, isteyerek böyle bir buhar çekiyormuşçasına değil de Hı hı.
Yok, o doğru değildir. Orada durum farklı. Veyahut da işte e, oruçluyken kimsenin buhar odasına girmesi veya işte pasif içici diye tabir ettikleri sigara içen kimsenin yanında durup da o sigara dumanını teneffüs etmesi, bunlar müstesna.
Hı hı. Hı hı.
Veya bir işte buhur gelip de onu teneffüs etmesi, çekmesi, bunlar fiiliyle, ihtiyarıyla olan, itirazı mümkün olan ameliyeler olduğu için bunlardan bahsetmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bahsettiğimiz yolda yürürken toz esti, tozdan burnunuza, ağzınıza kaçtı.
Hı hı.
Biz bunlardan bahsediyoruz ki bu orucu bozan bir durum değildir.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.